Yeni seçilen tüm ekip arkadaşlarını tebrik ettik. Başarılar diledik. Yolları açık olsun.
Başkanım, iki iş dünyasının önemli ismini il başkanı olarak gördük siyasette. Bu nasıl dostluk İzmir'deki siyasete yansıyacak mı?
Tabii ki yansıyacak.
Mutlaka yansıyacak.
Biz iki eski dostuz.
Mutlaka yansıyacak.
Çok farklı yerlerde birlikte görev aldık. Odalar da bunlardan bir tanesiydi. Şimdi de omuz omuza bu ülkeyi karanlıktan çıkarmak için birlikte çalışacağız.
Başkanım dün Millet İttifakı'nın ortak mutabakat metni de açıklandı. Onu da değerlendirebilir misiniz?
Öncelikle ben başkanıma teşekkür edeyim sizin huzurunuzda. Gerçekten bize güç veren, şeref veren, onur veren bir ziyaret oldu. Kendisi benim çok eski dostumdur. Çok da memnunum ki içeride de onu söyledim, demin sormuştunuz. İzmir'de gerçekten bu güzel atmosferi, bu güzel iklimi yayacağız, hakim hale getireceğiz ve inşallah el birliğiyle, iş birliğiyle Millet İttifakı olarak, sorunuza da geçmiş olalım, Millet İttifakı olarak başarıya kavuşacağız. Bu ülkeyi artık olması gereken noktaya, olması gereken düzlüğe çıkarmayacağız. Bunu da hep beraber birlik, beraberlik içerisinde Millet İttifakı olarak yapacağız. Başkanıma gene huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Eski dostuma bugün bizi şereflendirdiği için.
Şenol Başkanım, Sinan Başkan'ın seçilme sürecinde açıklamaları oldu. Hedeflerini açıkladı. Tabii ittifak ortağısınız ama İzmir Büyükşehir hedeflediğini açıkladı. 9 milletvekili hedefini açıkladı. İlçe belediyeleri hedefini açıkladı. Neler söylersiniz?
Ya iyi bir il başkanı tabii ki hedeflerini büyük tutacaktır.
Eyvallah.
Biz ittifak ortağıyız.
Tabii ki.
Dolayısıyla Millet İttifakı'nın iktidarı için hep birlikte el ele çalışacağız.
Başkanım,
Arkadaşlar o konuya ben de bir açıklık getireyim. Bu konu fazla kafanızda soru işareti uyandırmasın. Tabii ki biz bir seçim, bir kongre süreci atlattık ve biz kendi partimizde tabii ki hedefleri ortaya koymamız lazım Şenol Başkan'ın dediği gibi. Ama öncelikle bizim önümüzde 100 yılın bir seçimi var. 100 yıl önce bu ülkenin makus talihini atalarımız Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde nasıl yendiyse biz de 100 yıl sonra 100 yılın seçiminde tekrar bu milletin makus talihini yenmek için bir aradayız, bir arada hareket ediyoruz. Bizim bu seçimi almamız ve Türkiye'yi dediğim gibi düzlüğe çıkarmamız çok çok önemli. Bu seçime odaklandık. Bu seçimde de hep beraber çalışacağız. Ondan sonrası öbür seçim için o çok uzun bir vade. Şu an için onunla ilgili bir tasarrufta bulunmaya gerek yok. O kongre sürecinde kalmıştır. Ama önceliğimiz bu yüzyılın seçimidir. Bu yüzyılın seçimini kesinlikle alacağız. Bu yüzyılın seçimini aldıktan sonra zaten taşlar yerine oturur ülkemizde, memlekette. O yüzden odaklanmamız gereken çoluğumuzun, çocuğumuzun, geleceğimizin tayin edileceği, kaderinin tayin edileceği yüzyılın seçimidir. Bu seçimle ilgili de aramızda çok ciddi, çok önemli bu ülkeyi seven insanların, seven kadroların bir araya gelip kurmuş olduğu Millet İttifakı var. İnşallah bu seçimlerde başarılı olarak gerekli düzene kavuşacağız.
Arkadaşlar son bir soru, ortak bir soru alırsa sevinirim.
Soru. Şunu sormak istiyorum ben. Geçmişte Altılı Masa'nın İzmir'de çok bir araya gelemediğini görmüştük. Diğer partiler biraz bundan sistemkardı. Bundan sonraki süreçte Altılı Masa'nın il başkanları İzmir'de bir araya gelecek mi?
Hem onu çok yakında görürsünüz, hem Altılı Masa'nın genel başkanlarını da burada çok yakında görürsünüz.
O yüzden otomatik olarak hep beraber doğal olarak bir araya geleceğiz tabii ki.
Başkanım, sizden de bir mutabakat metninin değerlendirmesini alırsak.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Yani ortak aklın ne kadar önemli olduğunu kavrayabiliyor mu toplum bilmiyorum. 6 tane ayrı parti bir seçimden önce ilk kez bir ortak mutabakat metni yayınladı. Yani iktidara geldiklerinde ne yapacakları konusunda 6 parti uzlaştı. Ve dünden bugüne de görüyorsunuz toplum bunu çok olumlu karşılıyor. Bu olumluluk sürecek.